Eşref Rüya dizisinin yirmi dokuzuncu bölümü, izleyiciyi daha ilk dakikadan itibaren içine çeken, gerilimin ve duygunun hiç düşmediği bölümlerden biri oldu. Bu bölümde hem karakterlerin geçmişine dair önemli sırlar açığa çıktı, hem de güç dengelerini sarsacak büyük bir gerçek herkesin önünde dile getirildi. Özellikle bölümün sonunda söylenen bir cümle, dizinin gidişatını tamamen değiştirecek türdendi. Eşref Tek, yetimlerin babasıdır. Bölüm, karanlık ve gergin bir atmosferle başlıyor. Eşref, uzun süredir üzerinde dolaşan tehditlerin artık daha somut hale geldiğinin farkında. Attığı her adım izleniyor, aldığı her karar birilerini doğrudan etkiliyor. Bu bölümde Eşref'in sadece güçlü bir figür değil, aynı zamanda ağır bir yük taşıyan bir karakter olduğunu daha net görüyoruz. Nisan cephesinde ise işler giderek karmaşık bir hal alıyor. Nisan, geçmişiyle ilgili cevaplanmamış soruların peşinden gitmeye devam ederken aslında bilmediği bir oyunun tam ortasında yer aldığını fark etmeye başlıyor. Kime güvenmesi gerektiğini bilemeyen Nisan için bu bölüm bir kırılma noktası oluyor. Öğrendikleri kadar öğrenemedikleri de onu psikolojik olarak yıpratıyor. Eşref, Nisan'ı içine düştüğü tehlikeli durumdan kurtarmak için büyük bir risk alıyor. Bu noktada Eşref'in karakteri bir kez daha ön plana çıkıyor. Gücü elinde tutan bir lider olmasının yanı sıra sevdikleri için kendini ateşe atmaktan çekinmeyen bir adam. Ancak bu kurtarma çabası Eşref'i daha büyük bir tehdidin hedefi haline getiriyor. Bölüm ilerledikçe Hıdır karakteri sahneye çıkıyor ve tansiyon giderek yükseliyor. Hıdır'ın bildikleri sadece geçmişe değil, bugüne ve geleceğe de yön verecek nitelikte. Uzun süredir üstü örtülen bir gerçek artık saklanamaz hale geliyor. Hıdır'ın ağzından dökülen sözler dizideki tüm dengeleri alt üst ediyor ve beklenen an geliyor. Herkesin bir arada olduğu, sessizliğin bile gerginlik yarattığı bir anda gerçek açıkça dile getiriliyor. Eşref Tek, yetimlerin gerçek babasıdır. Bu sözler sadece bir itiraf değil, aynı zamanda bir güç ilanı, bir mirasın kabulü ve yeni bir dönemin başlangıcı anlamına geliyor. Bu açıklama özellikle Kadir'i derinden sarsıyor. Kadir bu gerçeği kabullenmek istemiyor ve açıkça karşı çıkıyor. Onun için bu durum sadece bir otorite meselesi değil, aynı zamanda kişisel bir hesaplaşma.
Kadir ile Eşref arasındaki gerilim bu bölümle birlikte geri dönülmez bir noktaya geliyor. Yetimler cephesinde ise şaşkınlık hakim. Kimi bu gerçeği korkuyla karşılıyor, kimi ise yıllardır aradığı cevabı bulmuş gibi hissediyor. Eşref'in onların babası olması sadece kan bağı değil, aynı zamanda sorumluluk, koruma ve liderlik anlamına geliyor. Bu durum, yetimlerin Eşref'e bakışını da kökten değiştiriyor. Nisan, bu büyük gerçeğin açıklanmasıyla birlikte Eşref'i artık bambaşka bir gözle görmeye başlıyor. Onun sadece sert ve mesafeli biri olmadığını, geçmişinde derin yaralar ve ağır sorumluluklar taşıdığını fark ediyor. Bu farkındalık, Nisan ile Eşref arasındaki bağın da farklı bir boyuta taşınmasına neden oluyor. Bölüm boyunca ihanet ihtimalleri de sık sık hissettiriliyor. Kimin kime sadık olduğu, kimin kendi çıkarı için hareket ettiği net değil. Bu belirsizlik izleyiciyi sürekli tetikte tutuyor. Özellikle bazı yan karakterlerin bakışları ve sessiz kalmaları ilerleyen bölümler için önemli ipuçları veriyor. Bölümün en güçlü yanlarından biri de duygusal yoğunluğu. Eşref'in yalnız kaldığı anlar, geçmişiyle yüzleştiği sahneler ve içsel çatışmaları, karakterin ne kadar derin yazıldığını bir kez daha gösteriyor. Güçlü görünmesine rağmen içinde büyük bir yalnızlık taşıdığı açıkça hissediliyor. Bölümün sonlarına doğru tansiyon yeniden yükseliyor. Açığa çıkan gerçeklerin ardından herkes pozisyon almaya başlıyor. Kimileri Eşref'in yanında durmayı seçerken, kimileri ise karşı cephede yer alıyor. Bu ayrışma, dizinin önümüzdeki bölümlerinde daha sert çatışmaların yaşanacağının sinyalini veriyor. Son sahnelerde ise sessizlik hakim. Büyük sözler söylenmiş, gerçekler açığa çıkmış ama hiçbir şey gerçekten bitmiş değil. Aksine her şey yeni başlıyor. Kamera Eşref'in yüzünde uzun süre kalırken onun bakışlarında hem kararlılık hem de yaklaşan fırtınanın izleri görülüyor. Eşref, Rüya'nın yirmi dokuzuncu bölümü sadece bir bölüm özeti değil, dizinin tüm hikayesini yeniden şekillendiren bir dönüm noktası olarak hafızalara kazındı. Açığa çıkan sırlar, bozulan dengeler ve derinleşen çatışmalar, izleyiciyi gelecek bölümler için büyük bir merak içinde bırakıyor. Bu bölüm bize bir kez daha şunu gösterdi. Eşref'in hikayesi sadece güç ve iktidar değil, geçmiş, aidiyet, aile ve bedel ödemek üzerine kurulu. Ve bu hikaye daha yeni başlıyor.